Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım biliyorsunuz, kışkırtma. Ama yeni gelen kuşlarıma. Yeni. Birisi hasta ama onlara birazcık bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım. Burada like de atmayı unutmayın.
Odama giremedim.
Bu arada kusura bakmayın, ses duyacaksınız o zaman. Kuşlar sesi değil. Çünkü e, kardeşimin öğretmenin geldi. Misafir. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Gittim derdim ki son zamanları.
Hmm.
Gelmese miydim acaba falan derdim böyle. Hep. Nasip yani.
Bakın arkadaşlar.
Şükür yani o kadar bize müsaade etmiş Rabbim. Ee, onca zaman gideceğimiz yer aynı.
Şu an kafesini açıyorum.
İyi hatıralar.
Açtım. Allah bismillah.
Herkese nasip olmuyor yani şükür.
Aynen aynen.
Yani hani diyorum ya en yakından kaybım o.
Isırma gel. Ne? Şu mavi çok kötü ısırıyor.
Ee, babaannemi kaybettim
Onun için korkuyorum.
Benim var.
en yakından. O, ama hep böyle onun sözlerini içimde yaşatıyorum. Hep onu anıyorum. Hep onu da içimde yaşatıyor gibiyim yani sözleriyle.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Çok pis ısırıyorlar.
Yani insan sevdiği insan. Mesela bir şey yapma.
Öyle yapınca bak sıkılıyor, mutsuz oluyor.
Tamam anne gel. Hı?
Yapma.
Tamam anne.
Yani gerçekten o düşünce.
Hadi. Şimdi kaçma zamanı. Kaçtık şimdi. <coughs> Bu arada sesim kötüyse kusura bakmayın arkadaşlar. Hastalandım biraz. Bugün bu kadar. Sizi seviyorum ve bay bay.